Çalıştayımızın önemi aslında son günlerde ciddi anlamda bir sağlık turizminde daralma söz konusu. Önümüze çıkan engeller var. Bu engelleri fark ettik ve hızlı bir aksiyon alalım istedik. Birçok kamu kuruluşunu ilgilendiren, aynı zamanda özel sektörde dikkat etmemiz gereken aslında birçok unsur var. Biliyorsunuz merdiven altı dediğimiz kavram çok ciddi anlamda revaçta şu anda konu olarak. Merdiven altıyla nasıl mücadele etmemiz gerekir? Öncelikle neden mücadele etmemiz gerekir? Bunları tespit edeceğiz. Hedeflerimizi belirlemeyi düşünüyoruz. Bu hedefleri de amaca giderken yolda koymamız gereken kimlerin nasıl bir hedefi olması gerektiğini belirlemeye çalışacağız bu çalıştayda. Çünkü bizim bir vizyonumuz var. Hani 2,5 milyar dolarlık bir sektörün 10 milyar dolara, sonra da 25 milyar dolara çıkartılması gibi bir Cumhurbaşkanlığımızın vermiş olduğu bir hedef var. Bu hedefe nasıl gideceğimiz konusunda aslında önümüze bazı engeller çıkmaya başladı. Türkiye'de iş yapmanın belki kültür gereği şöyle bir sıkıntımız da var. Merdiven altı anlamında mücadeleyle biraz sıkıntı yaşıyoruz. Son zamanlarda 5 kata yakın bir klinik, hastane, sağlık kuruluşu, acente, bu anlamda sağlık turizmi yapan acente girişi söz konusu oldu son 2 yılda. Tabii bunların kalitesi aynı standartlarda değil. Uluslararası Sağlık Turizmi Yetki Belgesi olmayan kuruluşların, klinikmiş gibi hareket eden kuruluşların yapmış olduğu işlemlerin yurt dışında basında çok ciddi anlamda antipropaganda olarak kullanılıyor olması. Bunlar birçok etmen var Türkiye'de hasta girişinin azalmasında, ancak tabii kalitemizi artırmazsak bir şekilde merdiven altıyla mücadelede sekteye uğrayacaktır. Bu hem devletimizin gelirleri, sayıları kontrol edebilmesi, politika üretebilmesi açısından bir sıkıntı. Aynı zamanda bizim iyi hizmet verdiğini bildiğimiz kuruluşların imajının da yurt dışında aslında haksız yere zedelenmesine yol açacak bir şeydir. Bunun önüne geçmek için neler yapılabilir? Bu anlamda bizim daha önce deneyimlediğimiz 1980'lerden olan bir aslında güçlü kasımız var. Turizm sektörünü bir yıldızlama prosedürüyle aslında belli bir kaliteye oturttuk. Burada da bu tarz bir çalışmalar yapılabilir. Hangi kurumlar tarafından ne tür denetimler yapılmalı? Denetimlerin içeriği aslında biraz daha önem arz ediyor bu anlamda. Denetimlerin sıklaştırılması, hangi kurumlar tarafından yapılacağı, kriterler olarak neler aranacak, akreditasyonlarımız tam mı? Örneğin Uluslararası Sağlık Turizmi Yetki belgesi Sağlık Bakanlığı tarafından verilen bir belge. Bu olmazsa olmaz. Zaten bu olmadığı takdirde de suç teşkil eden bir işlem eğer yabancı hastaya bakıyor olması. Sağlık Bakanlığı tarafından yine ruhsatlı kliniklerin bulunuyor olması. Bunlar olmazsa olmaz kriterler. Bunların dışında ilave olarak bizim kalitelerimizi yükseltecek akreditasyonlara ihtiyacımız olduğunu ve bunu da yurt dışına hem Türkiye içerisinde hem de yurt dışında güzel bir şekilde anlatıyor olmamız gerektiğini düşünüyorum. Tabii bunun için kamu ve özel sektörün bir araya gelmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Peki saç ekiminden bahsetseniz.
Tabii ki şöyle sayılarla bahsedecek olursak Türkiye'de 1,5 milyondan fazla sağlık turisti geliyor. Son zamanlarda artış gösterse de bizim gelirlerimizin çok fazla o artışla orantılı olmadığını görüyoruz. Şu anda 2,5 milyar dolar, 2024'ün 3. çeyreğine kadar yaklaşık 3 milyar dolar civarını gördüğümüzü tahmin ediyoruz. Net rakamlar çıkmadı tabii ki. 4 milyar doları da bu yıl için hedefliyoruz. Peki bu sayı gerçekçi mi? Aslında kayıt dışılığın çok fazla olması sebebiyle her şeyin ortada olduğunu söylemek çok zor. Dolayısıyla öncelikle bir kayıt dışılıkla mücadele yapıp ondan sonra gerçek dataya ulaşıp gerçek hedeflerimizi sonra belirlememiz gerekir diye düşünüyorum. Bizim tahmini olarak saç ekiminde dünyada birinciyiz. Aramalara baktığımız zaman en azından. Diş anlamında çok ciddi bir atak yaptık son yıllarda. Estetik de zaten belli bir bilinenizimiz oluştu. Obezite anlamında da iyi sayılara sahibiz. Ama tabii bu diğer alanlara da yayılması, diğer hiç gündeme gelmeyen termal turizmin devreye alınması veya hasta yaşlı bakım tesislerinin sağlık turizmi olarak değerlendirilmesi gibi kalemleri de aktif hale getirdiğimizde muhtemelen 10 milyar dolar civarına birkaç yıl içerisinde gelebiliriz diye düşünüyorum. Ama öncelikle bu önümüzdeki çalıları, yani merdiven altı tarafını halletmemiz gerekir diye düşünüyorum. En fazla bence dikkat edilmesi gereken şey sonuçta iyi bir araştırma yapmak gerekir. Sağlığımızla alakalı bir konuyu düşünüyoruz. Bununla alakalı muhakkak gerçek akreditasyonlara sahip olduğunu görmemiz lazım. Yani Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsatlı yerlere muhakkak gidiyor olmak lazım. Aynı zamanda eğer sağlık turisti ise bu gelen kişinin USHAŞ veya işte Sağlık Bakanlığı tarafından verilen Uluslararası Sağlık Turizmi Yetki Belgesi'ne sahip oluyor olması. USHAŞ acente tarafına Sağlık Turizmi Yetki Belgesi'ni veriyor. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi Uluslararası Sağlık Turizmi Yetki Belgesi'ni var. Evet, bununla beraber diğer Hani kullandığı malzemeden tutun, kliniğin gerçekten bir klinik olup olmadığını, adresini araştırma, doktorları araştırma gibi çeşitli araştırmalara girmeleri gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki burada hasta deneyimleri de çok önemli. Kliniklerimiz hasta deneyimlerine ciddi yatırımlar yapmaya başladı. Bu da markalaşma ile alakalı yapılan çalışmalara giriyor ve bu konuda bir adım atıldığını görüyoruz. Dolayısıyla doğru dataya iyi bir araştırmayla sahip olup ondan sonra işlemlerini yaptırmalarında fayda var. Aksi takdirde merdiven altına bir şekilde yakalanıp istenmeyen sonuçlarla da karşılaşabilirler.